Buyurun. İçeriye doğru. Oturma grubumuz 4 kişilik bir masasıyla birlikte. Masayı indirip koltuk minderlerini birleştirdiğinizde bir yatak alanı daha oluşuyor. Bütün karavanın üstlerinde saklama alanları var. Mutfakta da bir tane saklama alanını göstereyim. Hatta bu şekilde kilitlenebiliyor. İnternetten bulduğumuz baharatlığımız, kilerimiz, fırınımız, biz fırın tercih ettik. Tüple çalışıyor. Üzerinde ocağı var. 85 litre buzdolabımız. Yine yukarısında saklama alanları var. Kapıyı açtığınızda yatak odası ile karşılaşıyoruz. 1.40'a 2 yatağımız. Tepesi tamamen saklama alanı. Hemen karşısında lavabomuz var. Yine lavabomuzun kenarlarını çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Banyo ve tuvaletimiz. Burası da 80'e 120, oldukça geniş bir banyo. Şofbenimiz burada. Her daim bu şekilde sıcak suyumuz bulunuyor. Biz kasetli tuvaleti tercih ettik. Burada kasetli tuvaletimiz yer alıyor. Soğuk havalar için ısıtıcımız burada. Webasto içerisini çok hızlı bir şekilde ısıtıyor. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.